Sıradan bir çoban olan Santiago son zamanlarda her gece aynı rüyayı görmeye başlamıştır. Bu öyle normal ve sıradan bir rüya değildir. Daha önce hiç görmediği Mısır piramitlerinin yanı başında kumların altında gizlenmiş bir hazineyi çıkartmaya çalışmaktadır. Bu gizemli rüyaların etkisi altında Santiago bir gün koyunlarını bırakıp Tarifa'nın pazar yerine gider. Pazar yerinde dolaşırken koyunları için yem almayı ve kendisi için biraz yiyecek temin etmeyi planlar. Bir yandan da bir kral olsa nasıl olması gerektiği üzerine düşünmektedir. Tam da o sırada Salem kralı olduğunu iddia eden gizemli bir adam Santiago'yu fark eder. Melkizedek adındaki bu yabancı, evrenin işleyişi ve kaderin peşinden gitmenin önemi hakkında bilgece sözler sarf eder. Ona seçimlerinde yol gösterici olacak Urim ve Tummim adında iki taş verir. Melkizedek'in rehberliğiyle Santiago hayatındaki en cesur kararı verir. Koyunlarını satarak Mısır piramitlerinde saklı olduğuna inandığı hazineyi aramak üzere uzun ve belirsiz bir yolculuğa çıkmaya karar verir. Satıştan elde ettiği para bu uzun ve meşakkatli yolculuk için gerekli olan kaynağı sağlayacaktır. Ancak her büyük yolculuk beklenmedik zorluklarla başlar. Tanca şehrinde bir dolandırıcı Santiago'ya yardımcı olmayı ve Mısır piramitlerine giden yolda ona rehberlik etmeyi teklif eder. Sonrasında ise onun tüm varlığını elinden alarak ortadan kaybolur. Santiago tamamen yalnız ve parasız bir halde kalmıştır. Bu durumda ne yapacağını düşünürken bir kristal dükkanının önünden geçer ve dükkan sahibine yiyecek karşılığında bir gün çalışmayı teklif eder. Dükkan sahibi başlangıçta tereddütlü olsa da Santiago'nun teklifini kabul eder. Santiago dükkanın temizlenmesi ve cam eşyalarının düzenlenmesi gibi basit işlerle başlar. Kristal dükkanında geçirdiği zaman Santiago'ya hayatın farklı yönlerinden dersler sunar. Çalışkanlığı ve yenilikçi fikirleriyle dükkanı canlandırır ve dükkanın sahibiyle birlikte zenginliğe ulaşır. Artık çölün sonsuzluğuna doğru kendi macerasının peşinden gitmeye hazırdır. Bu yolculukla birlikte onun hayatında yeni bir sayfa açılır ve sıradan bir çobandan kaderini şekillendiren bir arayışçıya dönüşümü başlar. Santiago çölün enginliğine adım atmadan önce gönlünde bir umut ve ruhunda derin bir arzunun rehberliğinde içsel macerasının peşinde bir yol arar. Bu arayış onu bir kervana yönlendirir. Kervan yavaşça çölün kalbine doğru ilerlerken sanki kaderin bir cilvesiymiş gibi üzerinde kitaplarla dolu bir çanta taşıyan İngiliz bir simyacı Santiago'nun karşısına çıkar.
Bu beklenmedik karşılaşma her ikisi için de bilgi ve deneyim alışverişini başlatır. İngiliz, büyük simyacının peşindedir ve bilimin sınırlarını zorlayan bir merakla doludur. Onun keskin zekası ve kitaplardan öğrendiği bilgiler Santiago'ya simyanın gizemli dünyasına dair kapıları aralar. Yollarına devam ederken çölün ortasında bir vaha bulurlar. Burada Santiago, Fatima adında bir kadına ilk görüşte aşık olur. Vahanın etrafını keşfederken Fatima'nın kuyudan su çektiğini görür. Bu basit ama önemli görevi yerine getirirkenki zarafeti ve güzelliği Santiago'nun dikkatini çeker ve onu derinden etkiler. Santiago bu anı izlerken Fatima ile konuşma fırsatı da bulur ve bu ikisinin arasındaki ilişkinin başlangıcı olur. Aralarında geçen kısa ama derin muhabbetin ardından Fatima, Santiago'nun Mısır'a gitmesi gerektiğini ve kendi kişisel efsanesini takip etmesi gerektiğini anlar. Santiago'ya onu bekleyeceğini söyleyerek destekler. Santiago kampın gölgesinden ayrılırken göğsünde bir yara gibi kalan her bir zorluğun aslında ruhunu daha da parlattığını hisseder. Gözlerinin önünde Fatima'nın silüeti çölün sonsuz ufuk çizgisinde bir fener gibi parlar. Vahanın huzurlu sığınağından ayrıldıktan sonra Santiago çölde mola vererek gözlerini ufka diker. Düşüncelerinin derinliklerinde kaybolmuşken yaşamının akışını değiştirecek o kişiyle karşılaşır. Simyacı çölden bir silüet şeklinde çıkarak güneşin batışının altın ışıkları arasında beliriverir. Simyacı Santiago'yu sessizce ve derin bir bilgelikle inceler. Onun bu genç arayışçıyı bulmuş olması, hayatın içindeki rastlantıların ve Santiago'nun yolculuğunun bir anlamı olduğunu gösteren bir kavşaktır. İlk görüşte Santiago, simyacının karşısında hem hayranlık duyar hem de derin bir huzur hisseder. İkisi birlikte Santiago'nun yolculuğuna devam ederler. Simyacı bu yolculukta onun bilmediği sırları açığa çıkarması ve kendi içindeki simyayı gerçekleştirmesi için bir rehber olacaktır. Simyacı Santiago'ya sadece doğanın dört elementi, toprak, hava, ateş ve su ve bu elementlerin birleşimiyle nasıl altın yapılacağını öğretmekle kalmaz, yaşamın daha derin anlamları ve kişisel yolculuk üzerine bilgelikler de sunar. İkilinin yolu savaşın gölgesi altında kalan bir kabilenin askeri kampıyla kesilir ve burada tutuklanırlar. Kamptaki askerler çölde seyahat eden herkesi potansiyel bir tehdit veya casus olarak görme eğilimindedirler. Bu yüzden Santiago ve simyacının bir anda ortaya çıkışı askerlerde şüphe uyandırmıştır. Barışçıl bir çoban olarak başladığı yolculuğunda bu askeri kamp Santiago'ya çölün yalnızca güzellikler ve mistik olaylarla dolu olmadığını, aynı zamanda tehlike ve zorluklarla da dolu olduğunu göstermektedir.
Simyacı bu zorlu ortamda bile sakinliğini korur. Kampın liderlerine Santiago'nun bir simyacı olduğunu ve istedikleri zaman çölün kumlarını altına dönüştürebileceklerini iddia eder. Bu iddia liderlerin ilgisini çeker ve merakları şüphelerine baskın çıkar. Belirlenen gün geldiğinde bütün kamp Santiago'nun mucizesini görmek için toplanır. Santiago kendi içindeki korku ve şüphelerle yüzleşirken doğa ile bir bütün olmanın ve evrenin dilini kullanmanın önemini kavrar. Santiago'nun çevresiyle kurduğu doğal uyum sayesinde bir rüzgar başlar ve çölün kumları hareket eder. Bu hareket sanki yer altından altın çıkıyormuş gibi bir yanılsama yaratır. Bu gösteri kamp liderlerini ve askerleri hem şaşırtır hem de etkiler. Santiago ve simyacıya duydukları saygı sebebiyle onları artık mahkum olarak tutamazlar. Simyacı Santiago'ya artık yoluna yalnız devam etmesi gerektiğini söyler. Ona son dersini vermiş ve onu kendi kişisel efsanesini tamamlamaya hazır hale getirmiştir. Santiago sonunda Mısır'a ulaşır. Piramitlerin efsunlu gölgesinde bir zamanlar gördüğü rüyanın gösterdiği yerde kazmaya başlar. Her kürek darbesiyle o büyük sırra bir adım daha yaklaştığını hisseder. Kazma sesleri yankılanırken umut ve heyecanla dolu kalbi bir anda korku ve şaşkınlıkla gölgelenir. Gecenin koyu perdesi altında ansızın ortaya çıkan hırsızlar Santiago'yu soğuk kumların üzerine yıkarlar. Hırsızlar Santiago'yu sorgulamaya başlar ve Santiago onlara gördüğü rüyaları ve yolculuk sırasında başından geçenleri anlatır. Bu serüveni hayretle dinleyen hırsızlardan biri de kendi rüyasından bahseder. Rüyasında İspanya'nın uzak bir köşesinde eski bir kilisenin altında gizlenmiş bir hazine olduğunu görmüştür. Bu konuşmaların ardından hırsızlar onu öldürmekten de daha fazla zarar vermekten de vazgeçerek serbest bırakır. Hırsızın anlattığı rüya ise Santiago'nun kalbinde ansızın bir farkındalık uyandırmıştır. Rüyasının yankısı hırsızın dudaklarından dökülürken Santiago yolculuğunun gerçek anlamını başladığı yerde bulabileceğini anlar. Yolculuğunun tam da başladığı noktaya, İspanya'nın o küçük kilisesine dönüşüyle Santiago'nun yaşadığı serüven tam bir döngüyü tamamlar. Kilisenin altında tam olarak hırsızın anlattığı yerde gerçekten de bir hazine bulur. Bu hazine altın ve değerli taşlarla dolu bir sandıktır. Ancak Santiago için asıl hazine bu uzun ve zorlu yolculuk boyunca kazandığı bilgelik, kararlılık ve içsel yolculuğuna olan derin bağlılıktır. Santiago'nun hikayesi, yaşamın bize sunduğu derslerle büyümenin ve kendi iç dünyamızdaki zenginlikleri keşfetmenin önemini anlatır.
Her birimizin içinde, yaşamın karmaşasında bile hayallerimize ulaşabileceğimiz, kendi içimizdeki gerçek hazineleri bulabileceğimiz bir güç yatmaktadır.